Bak Ankara'da, sen yoksun o zamanlar. Turneye gitmişim. Bir arkadaşım dedi ki annemle babamı sana getireceğim. Merak ediyorum gülerler mi? Dedim ki daha önce güldüler mi? Yani çünkü yani eğer kaslar çalışmıyorsa yapılacak bir şey yok. Bir de o söz konusu. Çünkü fiziksel bir şeydir, emin olun zihinsel olduğu kadar fizikseldir. Demin söyledim. Gülerken kendine hani özen gösteriyorsun, süslenip geliyorsun. Gülerken ki halini bir ayna tutup göstersem gülmeye tövbe edersin. Emin ol. He, ha, he, ha, hale bak. İnsan kendine bu zulmü yapar mı ya? Çok antrenmanlı olmak lazım. Yemin ediyorum halter kaldırmış gibi olursun. 2 saatin sonunda. Çiftlere söylüyorum, bu gece bir performans beklemeyin. Ne oldu Mahmut? Güldük yeter. Emin ol. <laughs> Emin ol. Karın kasları iflas eder, diyafram patlama noktasına gelir, emin ol. Bakın bu sözümü unutma. Unutmayın yani sonra çok hatırlayacaksın eve gidince. Ha, ulan dediği kadar varmış diye. Niye süreleri baştan söyledim? Ben 4 saatte anlatırım, problem değil. Ama 4. saatin sonunda gördüm, bir iki testler yaptım. Hani optimum süreyi buldum, süre bu. Niye 4 saat anlatmıyorum? Çünkü 3. saatten sonra şöyle oluyor seyirci. Esprinin kralını yapsan diyafram patladığı için şöyle gülüyor bak. <laughs> Bence herif bozdu. Ulan herif bozmadı, sen bittin manyak. Komedyenin başarılısının kendine çok zararı vardır. Bizde çünkü gülmek, alkış, tebrik, tebessüm bir noktadan sonra şekil değiştiriyor. Çok gülünce şu hale geliyor seyirci. Ulan ne orospu çocuğu herif bu lan. Ben istemiyorum ki ailem de oyuna dahil olsun. Ben bunu istemem. Gülelim, evlerimize dağılalım isterim ben. Komiklik şimdi atasporu olduğu için bizde herkes komiktir. Yıllarca sordum, daha komik olan varsa ne olur çıksın, belim ağrıyor dedim. Ama dinletemedim. Çünkü yani başarı oranı çok düşük bu işte. Yani komiklik tamam ama profesyonel komiklik başarı oranı 70 milyonda bir. Yapacak bir şey yok. Sen gene de düşün ama bizim Mahmut da vardı komik. Görmedim burada hiç. Demek ki burası değişik usta. Çok zordur, emin ol. Yani çok böyle girişimleri olan. Hani ben onun tahtına oturacağım dedim. Dikkat et de ben oradayken oturma. Benim sloganım buydu. Halbuki biri çıksa ben de oturup izlesem istemez miyim? Çünkü 12 senedir kapalı gişe oynayan bir gösteri var. Bir kere oturup izlemişliğim yok. Benim kaybıma bak. Diyorlar ki bilet var mı? Her sene bunu soruyor. Bilet var mı? Ne olur bilet var mı? Diyorum lan ben bile ayaktayım. Yapacak bir şey yok. Nedir bu diye merak ediyorum. Hani oturup izlemenin hissiyatını bilmiyorum. Bu benim için büyük kayıp. Onun için hani diyorlar ya önce kendi gülüyor anlatırken. Ulan ben kime gideyim gülmek için? Mecbur burada gülmem lazım.